İkinci Lig Beyaz Grup'ta Hekimoğlu Trabzon kendi sahasında erteleme maçında Kırklarelispor'u konuk ediyor. Kırklarelispor kupa maçlarında çok yıprandı. Ligde de zor zamanlar geçirdi. Düşme hattının bir tık üzerinde hala sıkıntısı var ama çok da e, tehlikede değil aslında. E, Hekimoğlu da playoff'un içinde e, kalıcı olmak istiyor. Şu anda zaten haftalarda da playoff'un içinde. Kadro kalitesi daha iyi Hekimoğlu'nun. Ben kendi sahasında Hekimoğlu'nun Kırklarelispor'u mağlup edeceğini düşünüyorum ve bu maça bir öneriyorum. Ee, yine aynı grupta çok önemli bir maç var. Gümüşhane Spor e, Başkent Akademi'yi konuk ediyor. Gümüşhane düşme hattından kurtulmak için kazanmaktan başka çaresi yok ki kazansa dahi düşme hattının üzerine çıkamıyor. E, Başkent Akademi de son kazandığı, aldığı galibiyetle düşme hattının üzerine çıktı. Ahmet Spor o bölgeye indi. Çok zor bir maç. Gümüşhane Spor'un belki kendi sahasında oynaması avantajı var ama e, ben bu maçta e, iki takımından da bir sonuç çıkaramadım. Ben bu maçın beraberlikle biteceğini düşünüyorum. Bir diğer grupta Vanspor e, sahasında Ergene Velimeşe Spor'u konuk ediyor. Ergene Velimeşe Spor'un hiçbir iddiası yok ligde. Vanspor e, kazanmak zorunda. Playoff'tan uzaklaşmasına rağmen yine kazanmak zorunda. E, hava şartları, e, saha şartları, ben Vanspor'un bu maçta zor da olsa kazanacağını düşünüyorum ve e, bir öneriyorum bu maçta.